2022 model Fiorino 60 bin kilometrede, fiyat 740 bin TL yazmış araç sahibi. 1.3 Multijet 95'lik. İletişim numarası 533 336 64 17. Clio var, 2015 model 1.5 dizel ikon paket, 267 bin kilometrede, hatasız, boyasız. Bu aracın fiyatı 600 bin TL. Boyasız, değişensiz, hatasız. 533 336 64 17 bu araç sahibinin de numarası. Clio Sembol var. Bunun fiyatı arkadaşlar 430 bin TL, 2010 model. 164 bin kilometrede. Bu araçta bir iki parça boya var. Bir tane değişen var. İletişim numarası 533 336 64 17. Opel Astra var. 260 bin TL olur diye araç sahibi. Otomatik vites, kilometre 300 binde, benzinli LPG'li. Ford Fusion var. 2004 model, kilometre 270 binde, orijinal araç. Bu aracın fiyatı da 380 bin TL. İletişim numarası 533 336 64 17.